Ahşap süsleme türündeki vintaj ürünleri görüyoruz. Arabalar, bisikletler. Takunya türündeki buzdolabı süslerini görüyoruz. İzmir Kemeraltı Alsancak, İzmir Konak Kemeraltı buzdolabı süsleri dostlar. Ahşap kaşıklar, zeytin spatula kaşıkları. Doğal taşla oluşturulmuş olan küpelere bakıyoruz. Örgü küpeleri inceliyoruz. Sazlar. Diş budak ağacından yapılmış olan çerezlikleri görüyoruz. Toprak kapları incelemekteyiz. Rüya kapanı çeşitlerini inceliyoruz. Bebekler. Kum boncuk kolyelere bakıyoruz. Bileklikler.